Çünkü biz düşünürken çok keyif aldık. Bazı arkadaşlarımıza içimizde çok kızgın olduğumuz için bunu nasıl hafifletiriz, o kızgınlıktan nasıl kurtuluruz diye bu programı hazırladık. Sahneye Harun arkadaşımızı davet ediyoruz. Oyuna dahilsiniz.
Adnan abi sen onu başkasına ver elindekini.
Hayır. Zarar görmeyeceksiniz.
Şey,
Batu alalım.
Buralarda.
Bir Batu, Adnan Bey'in elinden alabilir
Veli Cahide Beyefendi'yi rica ediyoruz.
Al çocuğum sen çek.
Veli amca.
Oyuna dahilsiniz. Evet. Şimdi Adnan Sertel Beyefendi'yi davet ediyoruz.
Öyle mi?
Oyuna dahilsiniz. Özlem Sertel hanımefendiyi sahneye davet ediyoruz.
Bayan başrol.
Evet.
Sizi şöyle alalım.
Evet. Evet, sizi de şöyle alalım.
Kaza çıkartırım. Kaza.
Hayır, çıkarma. İşin esprisi o.
Ha, espri.
Ha.
Uyandım.
Evet.
Evet. Bugün Adnan abi ve Özlem ablanın evlilik yıl dönümü. Biz onları nikah tazeleyeceğiz burada.
Bizi çağırmadı. Nikahında yoktuk.
Evet, çok kırıldık.
Evet.
Bu da senin olsun. Tamam mı?
Nasıl? Ha, öyle mi verelim? Evet.
Evet. Evet. Hiç önemli değil. Hepimizden.
Evet.
Herkesin parmağı var.
Günlerden bir gün yakışıklı, dalyan gibi oğlum paçoz bir kıza tutuluyor.
Kaynana konuşuyor.
Ne yapalım? Gönül aka da konuyor, bitkiye de konuyor. Artık sesimizi çıkarmadık. Bağrımıza Ha, bağrımıza bastık sayılır.
Cadı bir kaynana var.
Yarın bir gün de üstüne basacağım. Evet, onların nikahındayız.
Evet. Hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin 14 Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Adnan abi bizim için çok değerli bir insan. Sevgili eşi Özlem abla da öyle. Adnan abi kısa bir zaman önce bir sağlık problemi geçirdi, atlattı. O dönemler tabii ki zordu hem kendisi için hem Özlem abla için. Onlara da böyle bir moral olsun, jest olsun istedik. Şimdi ben nikahlarını kıyacağım onların. Evet.
Önce geline mi soruluyordu, damada mı? Geline mi?
Sen önce kendi cümlelerini de, hani belediye başkanının bana verdiği
Ha, yani bir dene gelinin yüzünü örtüp duruyor.
<laughs> Ben yetkiyi kendime verdim ya. Kimse yetki vermedi bana. Evet, siz Özlem Sertel hanımefendi. 7 senedir evli olduğunuz şu naif adamı Adnan Sertel'i yeniden kabul ediyor musunuz acaba?
Sonsuza dek.
Oo, o zaman bir de imzanızı da alalım. Ay, benim de ellerim titriyor yalnız.
Adnan'a da sor da ondan sonra.
Evet, sonsuza dek kabul ediyorum.
Ayağına bas, ayağına.
Ayaklarını kaldırmadan.
Belki diğeri kabul etmeyecek.
Oğluma sormadınız ya.
Evet, siz Adnan Bey.
Kaynana konuştu.
<laughs> Kaynanayı konuşturacağız. Kaynananın söyleyecek şeyleri var. Sevgili Adnan Sertel, güzel abim, güzel insan. Şu güzel kadını bulmuşsun, hayır demezsin herhalde. Ama ben yine de bir kere daha sorayım. Sen Özlem ablayı sonsuza kadar eşin olarak kabul ediyor musun?
Evet. Evet.
Ama oğlum al yaptın başını.
Evet. Biz sonsuza kadar sizi birbirinize mühürledik. Şimdi belediyeden daha fazla yetkiye sahibiz biz burada dostları olarak. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Herkes şahitlik ediyor mu?
Evet.
O zaman sizi karı koca ilan ediyoruz. Gelini öpebilirsin. Arkadaşlar burada bir de biz anı defteri oluşturduk. Hem kendilerine ömür boyu bir hatıra olarak kalsın diye. Ona da herkes bir şey yazacak artık.
Evet.
Yazmayacağım diyeni görmeyeyim. Ben başlayacağım birazdan, açılışı yapılacağım. Arkadan kim ne istiyorsa yazsın, kendilerine hediye olarak vereceğiz. Tamam, şahitlerimizi de konuşturalım hemen. Kesinlikle. Evet, şahitleri uzatalım.
Vallahi ne diyeceğimi ben de pek bilmiyorum ama bugüne kadar kardeşim diyebileceğim en iyi arkadaşlarımdan birisi Adnan. Hatta kardeşliğim bile beraber yapamayacağı çok anılarımız olmuştur. Benim için kardeş ötesi, can dostu bir yoldaşımdır. Kendini tanıdığım için, yani tanıştığımız için çok mutluyum. Çok çok uzun ömürler diliyorum bütün aileye. İyi ki benim arkadaşlarımsınız. Teşekkür ediyorum.
Bizim dostumuzsun.
Evet, böyle bir mutlu olaya şahit olduğum için ben de mutluyum ayrıca. Ve zaten derneğimizin mensubudur arkadaşımız. Kendisine geçmiş olsun diyorum ve iyi bir ömürler diliyorum. Mutluluklar diliyorum.
Evet, anı defterini birazdan yazalım arkadaşlar. Benim de bir sürprizim vardı. Nurel ablaya söylemiştim. Ha, tamam, bir dakika.
Şu şeyi de nazar boncuğunu da nasıl takabilir misiniz? Şöyle bir iğneyle bir şekilde.
Kaynanayı buraya alalım.
Gelini mi damat yaparsak?
O damadı.
Damadı.
Ayrı, tabii.
Ah, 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 ah.
Yani evet, ona göre.
Ay mahsus özellikle biz böyle. Evet.
Beşi bir yerde.
Kaynanadan beşi bir yerde.
Ya çok mahcup ettim.
Sana değmez gelin ama ne yapalım?
Hayır, biz çok
Oğlum sevmiş bir kere.
Ah, ah, hiç gerek yoktu böyle şeylere ama oğlan sevmiş bir kere.
Ah, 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 ah.
Çok yakıştı. Çok güzel oldu.
Evet, çok yakıştı.
Teşekkür ederim ama ben çok mahcup oldum. Oldu. Yok artık.
Tabii. O da takı töreni için.
Evet.
Takı merasimi için.
Merasimi için. Şimdi
Adettendir, yerini bulsun.
Yağmur düğünümüzü göremedik.
Biz de görememiştik. Biz kendi duygumuzu, egomuzu tatmin ettik. Biz de görememiştik.
Annemle babamın nikahını gördüm dersin.
Aynen öyle.
Evet.
Ve şimdi sizin duygularınızı alalım.
Hepinize teşekkür ediyorum. Valla çok
Ama hiç el öpmüyor bir de biçim gelin nerede?